Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi tycoon'umuzu yani e, restoranımızı kurarak zengin olmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada siz videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videoda anlatmıştım zaten. Hesabım gitti. Neyse, çok konuşmaya gerek yok. Başlıyoruz. Burayı mı seçeceğiz? Evet. Oluşturalım. Ee, ne olsun? Ee, gurme noob. <laughs> Gurme noob olsun. Gurme. Gurme noob. Evet, beklerim arkadaşlar. Gurme noob. Ee, bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu oğlum bunlar ne? Ee, bence en iyisi var ya. Size söyleyeyim. Hangisi bu? Bu şaka şaka, bu değil. Oğlum bunlar neden bu kadar berbat? Hepsi bunların berbat bu arada. Bak bu güzel, seç. Ee, Alman Kardeşim Türkiye nerede? Türkiye nerede? Türkiye, Türkiye. Evet, burada. Evet bunu. Lan nasıl ben Türkiye'yi seçeceğim? Lütfen Türkiye. Kilidini aç. Kilidini aç. Vallahi Türk yemekleri yapıyoruz arkadaşlar. Evet, beklerim abi. Noob Gurme'ye. Ee, ne diyor? Lütfen seç. Tamam, gelin kardeşim. Şu. Tıklıyor mu? Aa vallahi doğru yaptım ha. <laughs> İlk defa bir şey doğru yaptım. Hadi tamam. Kardeşim gel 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 gel. Ne istiyorsunuz? Hemen söyleyin abi. Ne istediğinizi söyleyin, ben hemen yapayım. Bu arada arkadaşlar bu oyun çok seviliyormuş. Öyle dediniz bana. Başlayın. Hadi. Bir şey deyin. Aa, seçiyorlar. Bakayım ne seçiyorsunuz? Kebap falan seçin. Ne bileyim, Adana dürüm seçin. Karnım aç zaten. Oo, tavuk kebap. Oo! Tamam, hemen şey yapalım. Şunu hemen pişireceğiz. Bundan hemen doğrayalım. Tık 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 tık. Doğradık. Şimdi buradan geliyoruz. Ha, otomatik pişiriyormuş zaten. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Bitir dedim. Ve şimdi bunu götüreceğim. Evet, burada. Ne diyor? Tavuk kebap. Heh, heh. Şu. Sana vereceğim. Buna vereceğim. Buna buna. Buna vereceğim. Buna veremiyorum. Heh, bu işte, tamam, aferin. Güzel oldu. Şimdi yemek pişir diyeceğim. Doğra diyeceğim. Tık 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 tık. Ha, hızlıca dokun diyormuş. Ben görmedim. Kızart kızart dokunduk, tamam. Hemen bir kızartalım arkadaşlar. Sonra yapacağız bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, tavuk kebabını da yaptık. Şimdi veriyoruz adama. Evet, afiyet olsun beyler. Ya sen neden yemiyorsun? Aferin size ha. Tavuk kebap seçtiniz, güzel. Bakayım. Aa abi kardeşim özür dilerim. Gel gel gel. Dur. Gelsene. Gel gel. Ee, şuraya gel. Gelin. Geliyor musunuz? Oğlum. Gel <laughs> gelin gelin tamam. Arkadaşlar Noob Gurme'ye beklerim. Bakın böyle bir yer. Ve bu ne? I love I love R T. Ha, Restoran Tycoon iki. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Tamam. Geliyorum hemen abi. Geldim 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 geldim. Yiyor musunuz? Bitirin artık, yeter obezler. <laughs> Bunlar da tavuk kebabı istiyor. Oğlum, çağ kebabı mı yapıyor? <laughs> Neyse. Doğru dedik. Hemen dırrrr. Aa, burada yemek pişi burada da varmış. Hemen pişirelim. E, kızart. Tamam. Oldu. Kızartsana. Hedef ocak işte, kızart. Allah'ım yarabbim, oyunu baga soktuk. Oyunu baga soktuk. Tamam, bırak beni. Bırak bırak. Tamam kardeşim. Allah Allah, adama bak. Beni bana şey yapıyor. Zorbalık yapıyor. Tamam. Arkadaşlar bitir dedik. Hemen şuradan geliyoruz. Ee, tavuk kebabını getiriyorum. Al kardeşim. Oğlum, al ya işte. Allah'ım biriniz alsın şunu. Tavuk kebap istiyorum. Tavuk kebap bekliyorum. Anasını. <laughs> <laughs> O almamışım ben. Pardon. Yapmamışım ki daha. Doğra. Tamam arkadaşlar hemen doğrayalım. Doğra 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 doğra. Kızart. Ha kızarıyor. Tamam çok iyi. Kızarsın. Bulaşıkları aa olmuş. Tamam. Durun alayım ben hemen şunları. Aldım. Oh. Evet arkadaşlar şimdi götürüyorum tavuk kebabını. Tavuk kebabı. <laughs> Yani ne değişik bir isim bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben koymuşum. <laughs> Görmedim. Ee, bak aa gel, gelenler var. Özür dilerim beyefendi, gelin. Buraya otur. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun tekrardan. Ee, daha hazır olmadı ama hadi bakalım. Birazcık hızlı yürüseniz ya. Benim de işim var yani şurada zaten. Burada inşaat diyor. Bu inşaat ne? Bu inşaat. Ha tamam. Bakalım bakalım birazdan bakacağız arkadaşlar. Birazcık daha para biriktirelim. Abi siz de hızlı yiyin hadi ya. Lütfen hızlı yiyin. Restoranımızda hızlı yemenizi istiyoruz ya. Ya zaten tavuk mu var ya? Gerçekten mi ya? Doğra. Doğra doğra dırrrr, hemen dokunduk. Kızart. Kızarsan oğlum. Heh, kızarsın. Kızarsın o arkadaşlar. Şimdi abi bu arada kebap böyle yapılmıyor ya. Siz ne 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 yaşıyorsunuz oğlum? Kebap kebap böyle yapılmıyor diye biliyorum. İnşallah doğru biliyorumdur. Zor alamıyorum, dokunamıyorum. <laughs> Neyse. Galiba ikinci... Ha, elime gel. Tamam. Ee, al, al bak abim birinizi al, alın. Lütfen ha, aldılar. Geç alıyorlar. Allah'ım bug, Allah'ım bug'lar. Abi ben yeter artık bak ikiniz de aynı şey istiyorsunuz. Alın. Hı, yemek pişir. Hemen doğrayalım arkadaşlar. Drrrr, hemen dokun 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 dokunduk. Kızartıyoruz. Hadi bakalım. Artık şuna bir koyalım. Vallahi beter oldum şey. Öldüm bittim. <laughs> Beter oldum ne? Bitir. Hadi kardeşim bak burada al. Al elini al artık elini. <laughs> Arkadaşlar elini, elimi almıyor. Elini al. Elini al. Ya, elini alır mısın? Heh tamam. Ee, şu al bekle ye. Tamam oh oh oh. Geldim kardeşim bekle. Oh hadi yürüyün gidin şimdi. Abone oğlum. Aa, oturabiliyormuşuz çok iyi. <laughs> Tam bana göre oyun. Şimdi e, siz gidin. Durun ben şuradan bir inşa edeceğim bir şeyler. Yeni sevgililer masalar. Bu ne abi? Oha çok pahalı. <laughs> Oğlum bu ne? Masa dedi. He, bizde ne masası varmış? Oğlum ha tamam bunlar burada yiyor diye. <laughs> Birazcık e, tırsmadım değil açıkçası. Şimdi biz neye koyabiliriz diye bakıyorum. elli ya. Abi ne olacak? Koyacaksın işte. Gel kardeşim. İlerle ilerle. Oğlum Allah'ım yarabbim gel lan şuraya. Eşek. Gelsene gelsene oğlum. Allah'ım yarabbim. Allah'ın belası gel şuraya. Hadi gel gel. Oğlum gelsin. Anan. Küfür edecek. Küfür. Gelsene oğlum gelsene şuraya. Köpek misin? Yürü lütfen yürü ya bak. Ya ama nasıl yapacağız oyunu ben. Arkadaşlar harbiden oyun berbat ya. Yani güzel oyun da işte. Bir şey demek istemiyorum abi. Yürüsene, hareket et artık. Hareket et. Bu eşya kon... Aa, koyulmaz ya. Allah'ım yarabbim çıldırtıcı adamı. Ya hareket ettir. Sat sat gitsin Allah'ını seviyorsan sat gitsin ya masalar. Lanet olsun böyle hayat. Lanet olsun böyle dünya. <gasps> Oğlum bu ne alaka ya? Bu ne? Bu nereden geldi? İptal et. Allah'ın belası geldi. Eşşoğlu eşek. <laughs> Neyse şuradan e, ne diyeyim? Ne yapacağız? E, sandalyeler ne? Burada.
En ucuzu oğlum bu arada bu sandalye ucuz değil lan. Siz iyi misiniz oğlum? Ya sen bu bu neden hiçbir yere hareket etmiyor? Çıldıracağım ya. Dur gel. Gel Allah'ım ya Rabbim çıldır. <laughs> Bu oyunun devamını isteyen var ya. Allah'ım ya. Gelsene lan. Eşek. Allah bu. Ya var ya bak ben bu oyunu neden çekiyorum Allah'ını seviyorsan. İnternetim affedersiniz şey gibi yani. Eh ya sabır ya sabır ya selamet ya selam. Bak buraya gel kanka. Buraya gel lütfen buraya gel bak. <laughs> Ana. Gelmiyor arkadaşlar. İptal et abi, gelmiyor gelmiyor. Vallahi billahi gelmiyor. Daha farklı bir sandalye alalım. Mesela bak mesela neden mesela, mesela neden hareket etmiyor? Şu anda neden biri hareket etmediğini bana söylesin. Ne, nasıl geliyor bu? Bunun nasıl gelme amacı ne abi? Şuraya gel bir. Şuraya gel. Oğlum gelsene lan şuraya. Kanka gelsene şuraya. Oğlum adam getiremiyoruz ha. Oh bir kişi isim masaya, Allah'ım. Galiba sonunda nasıl hareket edeceğini buldum. <laughs> Vallahi billahi nasıl hareket edeceğini buldum. Tamam arkadaşlar ne tarafa bakıyorsak o tarafa geliyormuş. Gel lan şuraya. Gel gel. Dur. Seni şuraya getireceğiz. Gel. Gel. Heh. Aferin. Aferin bana. Harikayım. İptal et. Tamam arkadaşlar. Bu arada şu anda galiba akşam oldu. Gel, gelen yok şu anda değil mi? Evet. Şu bulaşıkları toplayalım. Ee, neden olmuyor? Ha şey çıkmamız gerek. <laughs> Oğlum siz de bir gidin Allah'ını seviyorum. on iki para şeyi bahşiş vermişsiniz kafanıza var ya iki tane. Siz gelmeyin ya. Kapatalım biz dükkanı nereden kapatıyoruz? Gelmeyin. İşim var şu anda, gelmeyin. Hayır istemiyorum şimdi. Ee, sandalye ilk başta ne yapalım? Masalar. Masalardan yapacağız. Şuradan geliyoruz. Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Gelsin. Gel. Gel sen şuraya gel. Gel gel gel. Oğlum bu neden gelmiyor? Oğlum bunun önü düzü sağ sol neresi? Kardeşim sen önün sağ sol nere? Ha senin önün sağ sol neren oğlum? Gelsene şuraya. Nereye gidiyorsun? Allah'ım kapıdan. Aa bu çıkıyor. Oğlum bu gidiyor. Gelsene şuraya. Allah'ın belası. Eşşoğlu eşek. Gel lan şuraya. Allah'ım ya Rabbim çıldırtacağım ya. Vallahi çıldırtıyorlar insanı. Gel şuraya. Gözünü seveyim gel şuraya. Allah'ını Allah be. Neyse koy gitsin ya. Bir şey olmaz herhalde. <laughs> Bir şey olmaz diye diyorum. İnşallah gerçekten olmaz diye düşünüyorum ama ben hala çözememişim oyunu. Gel şuraya bak. Bak sen bari gel bak. Döndürüyorum bak. Bu maz mesela dönmüyor. Mesela şu an neden dönmüyorsun? Eşşoğlu eşek dön lan. Dönmüyor oğlum, dönmüyor. <laughs> Dönmüyor, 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 dönmüyor. Çıldırıyorum. Dönmüyor. <laughs> Oğlum neden harbiden gelmiyor ya? Dönsene oğlum. Ha, adam baglı baglı geliyor ya. Gel kardeşim sen. Allah'ım ya Rabbim ya. Oraya değil diyorum. Kafanı. Allah'ım bak. Ya şu Roblox'ta neden hiçbir zaman mobil oyunculara değer verilmiyor anlamıyorum yani. Kardeşim bilgisayar oyuncularında ne var yani? Bizim ne farkımız var onlardan? Biz de insanız, o da insan. Onların da ilk kulağı var bizim. <laughs> Başlıyorum yine. Her zaman gibi benim şeyim. Hop gel. Gel şuraya. Gözünü sevdiğimin sandalyesi. Gel bak. Gel şuraya Allah'ını belanı.
İptal etsen kafanı ben o kafanı var ya koparıp böyle parçalayacaksın ya. Of of, illa böyle yapacaksın değil mi? Döndür. Oğlum gel şuraya eşek. Ya sabır, ya selamet, ya sabır, ya selamet. Bırak beni oğlum. Bırak, ben şurada bir iş yapıyorum. Çıldırdım, yemin ederim çıldırdım. Böyle iş olmaz olsun. Ben ben yok ya. Üf. Bize çık şunun. Köpek. Döndür. Oh. Yemin ederim tamam oldu. Yeter artık. Benden bu kadar abi, ben bu kadar düzenleyeceğim. Şimdi birazcık daha iş yapalım. Günün ödülleri topla. Gel abim sen skor iyi diyor. Tamam acemi aç çekildiğini aç dedim. Ee, tavuk kebap su. Oğlum suyu ne yapacağız? Tavuk kebap zaten bende vardı. Normal menü evet. Gel bakayım devam et sen. Ee, siz de gelin abicim yeter artık. Gel gerçekten gelin bir şuraya. Geç geç abim geç hadi hızlı bak akşam oldu. Hadi gelsin tamam. O zaman arkadaşlar <laughs> bu videoyu bitirelim burada. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın ve bay bay. Gerçekten bu videoya çıldırdım.